Ne oluyor?
Kendine geliyor.
Yiyecek bir şeyler getirdim size. Ne oldu? Geldi mi kendine?
Yakında. Çok yakında konuşacak.
Sabah şerifleriniz hayır olsun Basilius Hazretleri. Gönül isterdi ki size çay çorba ikram edelim ama bir süre daha serumla idare edeceksin artık.
Ah.
İlahi adalet Basilius. Adını sakladığın adam neredeyse adını tarihe gömecekti.
Ah.
Yani kayıkçının kayığına binip az kalsın hatta bana o herifin adını ver. Nerede yaşadığını, nerede olduğunu, kim olduğunu söyle. O seni tarihe gömmeden ben onu mezara gömeyim. Kayıkçı seni öldürecek Basilius. O yüzden hayatın iki dudağının arasında. Ya o seni vurur ya da ben onu. Bana isim ver.
Bilmiyorum.
Söyle.
Benim sevdiklerime karşı dizginleyemediğim bir zaafım var maalesef. Yapma etme diyorum ama bir türlü sözümü dinletemiyorum. Böyle çekip durup dururken orta yerde adam vuruyorlar. Ama bu o zamanlardan biri değil. Doğru mekan, doğru zaman, doğru adam. O yüzden ben sizi baba oğul baş başa bırakayım. Bu meseleyi aranızda halledin.
Gerçekten öldürebilecek misin beni?
Seve seve. İnandım lan ben sana. Güvendim. Niye girdin hayatıma? Ulan babamı öldürmüşsünüz zaten. Geleceğimi, umutlarımı çalmışsınız benden. Daha ne istediniz lan benden? Konuş lan, bir şey söyle!
Vicdan azabı diyelim.
Bana bak. Senin o dediğinden bende bir gram bile yok artık. Kayıkçının ismini ver. Yoksa vicdan azabı çekmeden vururum seni şimdi.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.